Stres azaltan ve mutluluk veren 6 koku. Lavanta kokusu. Kokuların modumuzu yükseltici etkileri vardır. Listenin başına lavanta kokusunu koyduk. Çünkü lavanta kokusu modunuzu yükseltir, stresinizi azaltır ve sizi sakinleştirir, kendinizi pozitif hissetmenizi sağlar. Mumlar, oda kokuları ve parfümlerde en çok tercih edilen kokulardan birisidir. İnsanı hem rahatlatır hem de enerji verir. Zihni ve bedeni rahatlattığı için uyku problemine ve depresyona iyi geldiği söylenmektedir. Tarçın kokusu. Tarçın kokusu konsantrasyonu arttırır. Aynı zamanda zihnin dinlenmesini sağlar ve hafızayı güçlendirir. Odaklanma ve dikkat problemi yaşayan kişilere tarçın kokusunun iyi geldiği söylenmektedir. Evinizde tarçın aromalı oda kokuları ya da mumlar tercih edebilirsiniz. Tarçın çubuklarını çayınıza ya da suyunuza ekleyebilirsiniz. Turunçgiller. Portakal, limon, greyfurt gibi turunçgillerin kokusu insanı rahatlatır, stresi azaltır, İnsana canlılık ve neşe verir. Kahvaltıda taze sıkılmış portakal suyu içmek ya da greyfurt yemek hem sağlık açısından iyi bir tercihtir hem de size kendinizi enerjik ve dinç hissettirir. Yeni turunç içeren kişisel bakım ürünlerini, oda kokularını ve mumları kullanabilirsiniz. İnsanı tazelenmiş hissettirir. Yasemin kokusu. Aromaterapide dinlendirici bir koku olarak kullanılan yasemin kokusu rahatlamanızı ve odaklanmanızı sağlar. Yasemin kokusu sizi sakinleştirir, moralinizi yükseltir, kendinizi daha canlı ve pozitif hissetmenizi sağlar. Stresli olduğunuz dönemlerde stresinizi azaltmak için yasemin çayı da içebilirsiniz. Nane kokusu. Zihni canlandırır, stresi azaltır ve ferahlık sağlar. Nane kokusunun motivasyonu arttıran ve konsantre olmanızı sağlayan bir özelliği de vardır. Özellikle yaz aylarında ve yoğun çalıştığınız dönemlerde nane kokusu rahatlamanızı sağlayacaktır. Mide bulantısına da çok iyi geldiği bilinmektedir.
Çam kokusu. Çam kokusu stresi azaltıcı ve insanı dinlendirici bir etkiye sahip. Sık sık doğada yürüyüş yaparak zihninizi sakinleştirebilir, kendinizi daha huzurlu ve pozitif hissedebilirsiniz. Çam kokulu parfüm ve kolonyalar da gün içinde size canlılık verecektir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.